Çok değerli evlatlar, Çanakkale Savaşı'nda vatanı için canı pahasına savaşan kahramanları bilir misiniz? İşte ben Çanakkale geçilmez diyen o kahramanlardan biriyim. Adım Seyit Onbaşı. bin sekiz yüz seksen dokuz yılında Balıkesir'in Havran ilçesi Çamlı köyünde dünyaya geldim. Gençlik çağlarıma geldiğimde dünyada çok büyük bir savaş başlamıştı. yirmi yaşında askere alındım. Önce Balkan Savaşları'na, ardından bin dokuz yüz on beş yılında Çanakkale Savaşı'na katıldım. Düşman kuvvetleri Çanakkale Boğazı'nı, ardından İstanbul'u ele geçirmek için saldırdı. Çok güçlü donanmaları ve büyük orduları vardı. Bizim ordumuz o kadar büyük, donanmamız o kadar güçlü değildi. Ancak kalbimizde vatan sevgisi öyle güçlüydü ki, tüm zorlukların üstesinden geleceğimize inancımız tamdı. Vatanımızı ve bayrağımızı korumak için çok büyük bir mücadele verdik. Ben Çanakkale Savaşı'nda iki yüz on beş kilogramlık top mermisini sırtlayarak İngiliz gemisini batırmayı başardım. Çanakkale'de Anafartalar kahramanı Mustafa Kemal önderliğinde hem denizde hem de karada düşmana geçit vermedik. Bu mücadele aylar boyunca sürdü. Pek çok asker arkadaşım vatanımız uğruna şehit oldu. Kalbimizdeki inanç öyle büyüktü ki sonunda bütün
Şimdi sorumu soruyorum. Geçen yüz altı yıl ve geçilemeyen bir Çanakkale. yüz altı, yüz altı yıl önce yazılan bir mektubu seslendiren kişiyi tahmin edebilecek misiniz? Bir saniye, şimdi hep beraber konuşursak koroda seçim yapamam. Parmak kaldıralım, öğretmen arkadaşlarım yardımcı olsunlar. Şu maviyle önce söylemiş. Raşit öğretmenim, bir yanaşabilir misiniz? Cevabı nedir öğrencimizin? Seyit Onbaşı. Gelen cevap. Buyurun öğretmenim. Siz söyleyin hocam. Evet. Tabii en çok müdür bey onlarla diyaloglu olduğu için uyum sınıfımızdan geldi doğru cevap. Alkışlıyoruz çocuklar arkadaşımızı. Evet. Bu seslendirme için de okul müdürümüze çok teşekkür ediyoruz. Ağzına yüreğine sağlık diyoruz. Cemre şaşırdı müdür bey diyor.